Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle koniklerle alakalı sorular çözeceğiz. Sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda dört x kare artı dokuz y kare eşittir otuz altı elipsinin odaklarının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Sorumuzu yazarak başlayalım. dört x kare artı dokuz y kare eşittir otuz altı. Arkadaşlar elips denkleminde karşı tarafın bir olması eşittir bir olması gerekiyor. Onun için her iki tarafı otuz altılara bölüyorum. Düzenlediğim vakit burası x kare bölü dokuz artı y kare bölü, sadeleştirdiğimizde dokuz geliyor. Sadeleştirdiğimizde dört gelecek, eşittir bir olur arkadaşlar. O zaman biz buradan a karemiz bizim dokuz, b karemiz dört geliyor arkadaşlar. Buradan biz a kare eşittir b kare artı c kare formülümüzü yazarsak a karenin dokuz olduğunu biliyoruz. B karemizin dört olduğunu biliyoruz. Artı c kare. dördü bu tarafa attığımızda beş eşittir c kare oluyor arkadaşlar. O zaman bizim burada c'miz artı eksi beş olur arkadaşlar. E biliyoruz ki bizim c'miz bizim e, odağımızın e, x'iydi hatırlarsanız. O zaman biz burada artı eksi kök beş virgül sıfır diyebiliriz. Ki bu doğru cevap da D seçeneğinde mevcuttur arkadaşlar. İkinci soruda x kare artı dört y kare eşittir dört elipsi ile bu elipsin asal dairesinin alan farkı nedir diye soruyor. Denklemimizi yazalım. X kare artı dört y kare eşittir dört elipsi verilmiş. Bunu karşı tarafı bir olacak şekilde her iki tarafı dörde bölerek düzenliyorum yine. X kare bölü dört artı y kare bölü, bunlar gidi ya da yazalım. Y kare bölü bir olacak, eşittir bir olur arkadaşlar buradan. E o zaman biz buradan a kareyi yazalım. A karemiz dört. E b karemiz de bir olacak arkadaşlar. X'in altındaki bizim x karenin altındaki a kare, y karenin altındaki b kare oluyordu. E biz buradan e, a kareyi yazdık, b kareyi yazdık. Buradan a'nın pozitif halini alırsak iki, b'nin pozitif halini alırsak bir gelir. E buradan elipsin asal dairesini yazmamız gerekiyor. Elipsin asal dairesi Elipsin asal dairesi arkadaşlar x kare artı y kare, o da eşittir a kareydi. A karenin ne olduğunu biliyoruz. dört burada. X kare artı y kare eşittir dört gelir. E biz elipsin asal dairesinin alanını bulabiliriz. Alan elipsin asal dairesi diyelim şöyle kestirmeden. E buradan bu r kare eşitti hatırlarsanız çemberin analitiğinden. E R'miz iki gelir buradan. Pi r kare. R'yi hesaplamamıza gerek yok. Pi r kare buradan dört olduğundan dört pi gelecektir. Elipsin asal dairesinin alanı. E şimdi bizim bir de buradan e, elipsin alanını bulmamız gerekiyor. Elipsin alanı diyelim. Elipsin alanı da pi çarpı a çarpı b'ydi. E, pi'nin e, değerini yazmıyoruz. Pi olarak kalıyor. A ve B'yi burada yerlerine yazdığımızda iki pi gelecektir. Bize elipsin asal dairesi ile elipsin alanının farkını soruyor. dört pi eksi iki pi'den doğru cevabımız iki pi, yani C seçeneği olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yirmi beş x kare eksi dokuz y kare eşittir iki yüz yirmi beş hiperbolünün iki asimptotu ile herhangi bir teğetinin meydana getirdiği üçgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bu sefer hiperbol denklemi verilmiş. Hiperbol denkleminde de aynı elipste yaptığımız gibi karşı tarafı bire eşitleyecek şekilde düzenleyeceğiz. Denklemimizi yazalım. yirmi beş x kare eksi dokuz y kare eşittir iki yüz yirmi beş. Her iki tarafı iki yüz yirmi beşe bölüyorum. Buradan yirmi beşi iki yüz yirmi beşe böldüğümüzde bire dokuz kalır. Yani x kare bölü dokuz olur. Burada da tam tersi olacaktır. Y kare bölü yirmi beş olacak arkadaşlar, eşittir. bir gelecek buradan. Bizden asimptotunu soruyor. Önce asimptotunu bulabilmek için önce şu a kareleri b kareleri yazalım arkadaşlar. A karemiz buradan dokuz, b karemiz yirmi beş gelir arkadaşlar. A'mızı buradan üç, B'mizi de beş